Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir PES videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizinle serbest antrenman yapacağım. Benim takımım iyi, Galatasaray. Bütün oyuncular var neredeyse. Evet, karşıma 5 kişilik oyuncular aldım arkadaşlar. Uzaktan şutları ben çok seviyorum. Onun için uzaktan şut çekmeyi de tercih ediyorum arkadaşlar. Evet, Yaya Toure, İbrahimovic kapamadı topu. Rooney Sergio Ramos'u kovalıyor. Arkadaşlar bu arada antrenman seviye düzeyi profesyonel arkadaşlar. Onun için arkadaşlar profesyonel zaten ne oluyor? Orta seviyenin bir üstü oluyor arkadaşlar. Neyse, oyunumuza dönelim biz. Arkadaşlar şu anda oyuna tam ısınamadığım için böyle abuk sabuk şutlar çekebiliyorum. Kusura bakmayın. Rooney'den Yaya Toure. Yaya Toure. Kaleci Aykut Erçetin. Arkadaşlar bu kanalımızın ikinci videosu. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna ve emeğe saygı olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. İbo. Ah be İbo, ne yaptın ya? Rooney. Rooney uzaktan bir şut. Kaleci Aykut Erçetin, İbo vurdu ve gol. Mükemmel bir gol sayın seyirciler. Yaya Toure. İbrahimovic. İbrahimovic pasını veremedi. Sergio Ramos hemen topu aldı. Sabri. Sabri dalga geçiyor bizle ya. Evet, Cristiano Ronaldo topu alamadı. Fakat bu sefer almakta kararlı. Aldı. Cristiano Ronaldo, İbrahimovic. O Sergio Ramos Cristiano Ronaldo'yu bakkala gönderdi sayın seyirciler. Yaya Toure. Ne yaptım be abi? Biz de mi kayak yani böyle bak hemen faullü. Şunu atacak da yetişemedim. Messi'den Cristiano Ronaldo'ya bir pas. Tekrar Ronaldo'dan Messi'ye. Hadi Messi. Bu pasın karşılığını ver oğlum. Messi ve kaleci Aykut Erçetin sayın seyirciler.
Sabri'den mükemmel bir çalım. Vur be. Evet ve out. Bu bize bir avantaj sağladı. Yaya Toure'nin pası Rooney. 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 Rooney uzaktan bir şut. Fakat yerden de ve yavaştı. Evet arkadaşlar. Deri. Yaya Toure vurdu. Out. Aykut Erçetin. Yaya Toure. Messi. Messi uzaktan bir şut ve gol. Arkadaşlar herkese tekrardan iyi akşamlar. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.